Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hercules Z S. Bugün sizlerle birlikte şu an aşağıda gördüğünüz abone ol butonu videolarınıza nasıl eklenir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. İsterseniz şimdi videomuza geçelim.
I hope you let me in, let me in, yeah.
Evet arkadaşlar, şu an aşağıda hemen Google'u açıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan YouTube'a geçiyoruz. Hemen ana sayfa deyip hemen green screen diyoruz arkadaşlar. Burada hemen gördüğünüz gibi. Buradan hemen güzel bir tane seçiyoruz. Bakıyoruz. Evet bak bu çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bunu alalım. Görüyorsunuz, şimdi size de gösterelim hatta. Evet. Bu kadar. Şimdi bunu paylaş deyip buradan hemen kopyalıyoruz ve M P dört dönüştürücü diyoruz. M P dört dönüştürücü diyoruz. Buradan hemen buraya açıyoruz. Yapıştır diyoruz. Ve şu an dönüştür diyoruz. Hemen sol aşağıda inecek zaten. Ama şu reklamları kapatmamız lazım ilk önce. Şuradan bir reklam çıkartabilir hemen. Hızlı olup hemen indir diyoruz. Sol aşağıda gördüğünüz gibi zaten indi arkadaşlar. Hemen masa üstümüze girecek herhalde. Bir dakika hemen şöyle yapalım. Ee, abone ol butonunu buraya taşıyalım. Şöyle şuraya taşıyalım. Aynısı var zaten. Gördüğünüz gibi. Size indirmek amaçlı göstermek istedim. Yani nereden indirebileceğinizi göster. Şimdi burada Camtasia Studio sekize geliyoruz hemen. Sesim kötü, hastayım az. Camtasia Studio sekize geliyoruz hemen. Buradan şunu kapatalım hemen. Yan sekme alalım şöyle. Bunu taşıyalım buraya hemen arkadaşlar. Büyütelim sayfamızı. Şimdi arkaya bir tane de video ekleyelim hemen. Ee, YouTube diyelim. Bandicam videomuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Hatta size izlediniz hatta. Bandicam full sürüm nasıl izlenir? Hemen sağda i butonunu hemen görebilirsiniz. Şimdi YouTube şeyini de alalım buraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar en önemli kısma geliyoruz. Buradan hemen bunu aşağıya doğru alalım. Şöyle evet. Kocaman bir videomuz var. Şimdi aşağıya da bunu alalım. Şöyle. Evet gördüğünüz gibi. Bu sayfayı büyütelim şöyle. Ama dikkatli büyütmeniz lazım ki abone ol butonu tam kısım olsun yani. Ona göre yapın. Bakın. Görüyorsunuz. Bunu tam yapın ki abone ol butonu tam şurada çıksın. Şöyle şunu da tam yapalım. Tamam, okey. Şimdi başlat diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkada yeşil buton var. Şimdi onu kaybedeceğiz. Burada buraya tıklıyoruz. Hemen Visual Properties var. Buraya tıklayıp hemen aşağı iniyoruz. Burada e, Remove Color var. Buraya tıklayıp hemen size kodları veriyorum. Bak buradaki kodları dikkatli yazmanız lazım. Açıklama kısmında var. İlk başta kırk arkadaşlar, kırk diyoruz. Sonra ikincisi yirmi, yirmi.
Üçüncüsü otuz sekiz, otuz sekiz. Dördüncüsü de elli arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Şimdi oynatalım hemen. Şimdi aşağıda abone ol butonu yok. Herkese merhaba arkadaşlar. İzleyin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Herkul D S S. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl full yapılır onu
Nasıl? Evet arkadaşlar, abone ol butonumuzu yaptık. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bakın hatta ben bu videomda böyle oldu. Bu da ikinci kıs-, ikinci abone şeyi. Bunu da yani bunu bulup hemen green screen'dan hemen onu indirip aynı şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz abone butonu seçebilirsiniz. Ama bence bu daha güzel. Ben bir dahaki videolarımda böyle bir şey yapıyor düşünüyorum. İzleyin arkadaşlar.
Herkul
Like'ını atıyor. Abone oluyor.
Bandicam nasıl
Açıyor. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdilik bay bay.